Türk milliyetçiliğinin banisi, Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi ben de bir Harbiyeliyim. Ve şu andaki Milliyetçi Hareket'in lideri Sayın Bahçeli gibi de bir akademisyen oldum. Emekli olduktan sonra. Özellikle emekli olduktan bir ay sonra Türk Ocaklarına üye oldum. Ve Türkiye'nin pek çok yerinde konferanslar verdim. Çok faal de bir üyeydim. Has heyetine hemen üye yaptılar beni o yılın Ekim ayında. Şimdi ondan sonra 2007'nin başından itibaren de Milliyetçi Hareket Partisi'nin çatısının altına Ar-Ge'de başladım. 2007'nin sonundan itibaren de Sayın Genel Başkan'a çıkarttı o zamanki Ar-Ge Başkanı ve Genel Başkan da 4-5 haftada bir dış politika, güvenlik politikası ile ilgili raporlar sunmaya başlamıştı. 2011'in başına kadar böyle devam etti. Sonra aday adayı oldum 2011'de. Bu arada TÜRKSAM Düşünce Kuruluşu'nda kurucu başkan yardımcısıydım. Onlar da vardı. Üniversitelerde dersler de verdim. Emekli olduktan sonra Bilkent Üniversitesi'nde başladım. Birçok üniversitede dışarıdan ders verdim. Akademisyen de olduğum için. Sonra 2011 Haziran seçimlerinde ben aday olamadım. Öyle olunca Ankara'da Hidayet Vahapoğlu var. Baş danışman genel başkanım. Dedim ona ne yapacağız şimdi dedim. Abi dedi şimdi herkes sahaya iniyor. Biz yokuz dedi. Sahaya iniyoruz. Genel başkan burada yalnız dedi. Onu bilgiyle desteklemek lazım dedi. Şimdi de Arap Baharı vesaire dedi. Suriye şeyi var dedi. Bunlar var. Sen de dedi bunları çok iyi biliyorsun dedi. Hadi gidiyorsun Sayın Genel Başkan'a 2 haftada bir rapor çıkar. Rapor ver dedi. Biz bunu vermeye başladık. Ancak o arada genel seçimlerle ilgili olarak da pek çok hafta sonlarında Hatay'a geldim. Dörtyol'a geldim. İskenderun'a geldim. İşte Burhan Başkan'la beraber bir tanesini de hatta İsmail Hakkı Bey'i aldık. Tema'da götürdük. Belen'deki, Esentepe'deki mitingler de vardı. Bilal Bey'le Kırıkhan ve Hassa gezilerine katıldık. Yaylada Reyhanlı Altınözü'ne müstakilen katıldım. Bu devam etti yani şey olarak da. Sonra 2012'nin Şubat ayından itibaren Sayın Genel Başkanımızın isteğiyle dış politika ve güvenlik politikasında danışmanlığa başladım. Bu bir paralı danışmanlık değil. Yani her günümü oraya vakfettiğim, orada olduğum sürece ve her pazartesi günü bir ibadet vecdi içerisinde adeta Milliyetçi Hareket'e hizmet edebilmek için her pazartesi günü gene dış politika ve güvenlik politikası konusunda rutin raporlar arz ettiğim bir dönem. Onun dışında da acil bir şeyler olduğunda veya Sayın Genel Başkan istediğinde ilave raporlar veriyorum. Şöyle söyleyeyim, 2014 yılında 61 tane rapor takdim etmişim. Bunlar böyle çala kalem yazılan raporlar değil, takdir edersiniz. Sonra gene emekli olduktan sonra Yani emekli olmadan önce 4 tane kitap ve ders notum vardı ama emekli olduktan sonra 23 kitabım var. Bunların 12'si müstakil. Bunlardan bir tanesi şu gördüğünüz Parlamento Tarihi diye 3 ciltlik, 3 tane tuğla adeta, 21. dönem ve bizim 57. hükümetin yani MHP'nin koalisyon ortağı olduğu dönemdeki meclis. Bunu yazdım. Taahhütle meclis adına. Bunun anlamı nedir? Ben meclisi çok iyi biliyorum. Zaten devleti bildiğim için, devletten ayrıldığım için. Devleti çok iyi biliyorum, meclisi biliyorum. Mecliste ne nerededir? İşte meclisle ilgili terimler nelerdir? Bunların hepsini, incini, cincini hepsini biliyorum. Yani gazetelerde yazmaya başlamıştım. Ama 2011'den itibaren önce İskenderun, sonra bütün her yerde.